Çok sıkıldım artık, yeter, durduralım.
Yarım saate tamamlamamız lazım Melisa Hanım.
Melisa bir sık dişini biraz daha.
Bak böyle böyle yürümeyi yeniden öğreneceksin.
Ya iyi de ben hiçbir şey hissetmiyorum zaten. Durduramaz mıyız? Yeter.
Tamam, bugünlük bu kadar yeter. Daha fazla zorlamayalım.
Evet. Nasılsınız bakalım?
İlk güne göre gayet iyiyiz doktor hanım.
Bravo Melisa. Kısa zamanda bayağı iyi yol kat ettin.
Savaş olmasaydı zor olurdu.
Ben ne yaptım ki? Bir şey yapmadım.
Varlığın yetiyor demek ki.
Doktor hanım, aslında ben size bana şu bahsettiğiniz ameliyatı soracaktım. Hani daha çabuk yürüme ihtimalim var demiştiniz.
Ya Melisa'cığım, fizik tedavin çok iyi gidiyor. O ameliyat biraz riskli. O yüzden o ihtimali şimdilik düşünme.
Ya iyi de ben bir ilerleme falan hissetmiyorum. Yani durumumda iyi giden bir şey yok.
Bana güven. Yarından itibaren devam. Tamam mı? Moral bozmak yok.
Sandalye alabilir miyim?
Tamam, bir saniye hemen.
Alo.
Ya Savaş, gelebilir misin? Ablam yine arızaya bağladı. Ya Savaş olmazsa yemek yemem diyor.
Tamam tamam.
İstemiyorum yemek falan yemek, anlamıyor musunuz?
Ya Melisa sakin olsana biraz.
Melisa Hanım lütfen iyiliğiniz için.
Tamam, siz çıkın, ben hallederim. Çıkın siz. Niye hayatı zehir ediyorsun insanlara?
Burada hayatı zehir olan biri varsa o da benim, tamam mı?
Bu durum hoşuna mı gidiyor? Sanki ayağa kalkmak istemiyor gibisin. Niye işbirliği yapmıyorsun?
Ne diyorsun sen ya? İçmişsin sen.
Tam içki falan boş ver şimdi de. Bak ben iyi değilim. Tamam? İyi değilim ben, hiç iyi değilim. Kardeşin de, baban da. Herkes çok üzülüyor senin bu durumuna.
Palavra bunlar, tamam mı? Nazlı değil mi yine? Nazlı yüzünden bu haldesin değil mi sen? Doğruyu söyle bana.
Evet Nazlı. Benim bu hale gelmemin bütün sebebi Nazlı. Evet.
Ya sen bir kere benim için böyle üzüldün mü ya?
Evet. Ben senin için yıllarca acı çektim. Ya şimdi üzülüyorum sana. Ama şimdi aşk acısı çekiyorum. Evet, aşk acısı çekiyorum. Farklı şeyler yani şimdi.
Tabii sen de haklısın. Yatalak bir kız kaldı değil mi sana?
Saçmalıyorsun.
Öpmedin mi beni? Hı? Öpmedin mi Savaş beni, söylesene.
Öpmedim ben seni.
Ha yani sen sırf acıdığın için böyle ilgileniyorsun benimle, öyle mi?
Burada kendine acıyan bir kişi var. O da sensin. Ortada bir gerçek var. Bunu kabul etmiyorsun. Bunu kabul et. Beni yanında tutmaya çalışıyorsun böyle bu şekilde. Ama olmaz. Anladın mı? Olmaz. Nazlı olmasa bile. Bak bizim hayatımızda Nazlı olmasa bile. Bu değil. Yaptığın şey doğru değil.
İğreniyorum senden pislik herif. Allah'ın belası ya, benim sana ihtiyacım var, görmüyor musun?
Ya yeter. Tamam. Yeter artık. Her şeyin suçlusu, her şeyin sorumlusu zaten kendimi buluyorum. Tamam. Ama sen böyle yaparak bana her şeyin diyetini ödetmeye çalışıyorsun. Bu değil her şeyin diyeti, bu değil. Biz böyle birlikte olamayız. Bak evet, amacım seni üzmek değil. Gerçekleri söylüyorum ben sadece sana. Seni üzmeye çalışmıyorum, tamam?
Gerçek ne biliyor musun Savaş? Bak al sana gerçek ya. Gerçek bu, ben on dokuz yaşındayım ama kendi kendime tuvalete bile gidemiyorum, tamam mı? Al, al sana gerçek.
Ne yapıyorsun sen Melisa ya? Sen ne yapıyorsun?
Tamam bırak beni. Bırak, çık git dışarı, çık.
Tamam, düzelteceğim.
Çık, istemiyorum ya, çık.
Ben doktor çağırayım.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir gülsen, güneşe baksa, bir yanına.